Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Hava buz gibi. Hayvanlarımızın yanındayız. Biraz yumurta getirdik. Biraz işte çeşitli yemler. Birkaç sebze meyve rendeledim getirdim. Bu soğuk havalarda biraz vitamin vermek lazım hayvanlara. Yani hepsine yumurta verdim. altı yedi tane yumurta getirmiştim. Ufak ufak parça parça verdik. Havuç, e, mor pancar rendeledim getirdim onlara. Biraz da ekmek ısladım getirdim. Çünkü bu da mısır ve diğer karışık yemin dışında illa böyle şeyler istiyor hayvanlar. Getirdik. Hayvanlarımızın durumu arkadaşlar e, soğuk tabii ki hava. E, hayvanlarımızı hiç elimize bile almıyoruz. Yemini suyunu veriyorum. Böyle güneş, güneşte birkaç saat gezdirip dışarı çıkıyorum. Evet, iki kız kardeş. Şu gurk olmuş ama yatırmayacağım. Çünkü hava inanılmaz soğuk. Ee, <clears throat> zaten bu seneki aldığım yavrular bana yeter. Çok şükür. Hala çaparımızdan bir adet bile yumurta almadık. Büyük ihtimal çaparı yakın zamanda keseceğim. Çapar tavuğumu. Ee, yani yedi aylık tavuğum bile yumurta yaparken bir buçuk yaşında çapar yumurta yapmıyor. Bu kadar bekleyemem. Evet, bundan sonraki e, damızlık e, en önemli tavuk adayım bu arkadaşlar. Çünkü e, kardeşlerinin, kardeş diyorum işte amcalarının veya dayılarının neler yaptığını duyuyoruz. Çok üst paralara e, sahaya indiler. Güzellik yarışında kazandılar. O yüzden buradan devam edeceğim. Benim Malatyalı tavuğum arkadaşlar kurk olmuştu. O gitti. Yani şu yavruların annesi ee, birine verdim. Ben de çünkü dört tane falan kızı var artık. Onlardan iki tanesini iki tanesi kalacak bende ya da bir tanesi. Diğerlerini de büyük ihtimalle sahiplendiririm. Şu tavuklar, o Malatyalı tavuğumun yavruları. Bir de şu e, şey tavuk var. Çil. İşte onları bir tane falan bırakacağız. Bir iki tane, iki üç tanesini sahiplendireceğim.
Evet, hayvanlarıma pancar, yumurta falan verdik demiştik. Ee, bu hepsini yemiş. Bir tek yumurtanın kabuğu kalmış. Pancar nerede? Aa, bakın arkadaşlar, mor mor. Pancar falan var. Bunun içinde yumurta var. Karışık bir şeyler getirdik. Sen yedin mi? Bu da tam yememiş daha. Işığımızı açalım. Şöyle horozlara tek tek bakalım. Şöyle on iki on üç dakikalık bir video çekelim. Bu bizim dev horozumuz arkadaşlar. İki defa yarımşar saat prova ettik ama hava inanılmaz kötü ve soğuk gidince ara verdik. Olsun. Çünkü bu, bu havalarda ben hayvanları elime bile almam ki sıkıntı yaşamasınlar diye böyle karışık, sağlam, güçlü yemlerini veririm. Giderim. Aceleye hiç gerek yok. Tavsiye de etmiyorum arkadaşlar. Aman ha. Yani bu havada zaten hayvan hayvanlar soğukla uğraşıyor. Bir de üstüne yani sahaya mahaya indirmek falan filan bilmiyorum. Bazı arkadaşlar benim yerim çok iyi, çok sıcak diyorsa onlara bir şey diyemem. Ama benim yerim öyle değil. Zaten bahçede. Evet, buralar naylon falan çekiyorum, güzel oluyor ama oğlum. Oğlum maşallah oğlum, maşallah maşallah. Evet. Oğlum gel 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 gel. iki kilo iki yüz elli arkadaşlar. Hafif siklet. Evet. on on buçuk aylık civarı. Güzel. Bunun tüylerini arkadaşlar, bunu kız kardeşi yiyor. Bana bakın, buz tutmuş su, görüyor musunuz arkadaşlar? Buz tutmuş sular buz. Bakın. Bakın. Buz tutmuş. Ta buraya çıkıyor arkadaşlar. Kız kardeşinden ayırdım. O yüzden kız kardeşini de keseceğim. Ya şuradan kafayı uzatıp buradan tık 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 hayvanın tüyünü yiyor. Hangisi o? Dışarıda yatan gurk oldu dediğim var ya arkadaşlar. O bu hayvanın tüyünü yiyor. Ben de onu yiyeceğim. <laughs> Hak etti çünkü. Oğlum. Bu da o damızlık olarak devam edeceğim dediğin tavuğun erkek kardeşi arkadaşlar. Bunu iki dak-, iki defa üç beş dakika üç beş dakika gördüm. Ee, şahane. Yani başka da bir şey demiyorum. Horozcular bilirler. Şahane. Yani seri, çok sert elleri var. Hayvana çok iyi sarıyor. Yani kendinden büyük bir hayvanla ettim hatta bunu. Bir beş altı dakika. Çok iyi.
İnşallah buradan devam edeceğiz. Bakalım. Bir de kilosunun boylusu arkadaşlar. Taş yapısı, yani kalemleri çok güzel. Ee, daha on bir aylık bir yavru olmasına rağmen bakın taş boyutuna bakın arkadaşlar. Taşlar iri ve iri ve yuvarlak taş arkadaşlar. Çok sağlam vurursa çok iyi şeyler yapar <laughs> diyerim. Videodayız, ee, söyleyemiyoruz. Bu da iki kilo yüz elli gram, ee, yine hafif siklet horozlarından biri. Benim İzmirli tavuğumun, ölen tavuğumun bunlar torunları. Yani çok iyi yerden gelme nesiller. İki tane var bundan. Biri iki kilo iki yüz elli, biri işte bu iki kilo yüz elli gram. Bunları inşallah çoğaltacağız. Güzelsin be adam. Adam. Vay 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 vay, gel hele ya. Şöyle hiç fotoğraf poz vermiyor musun sen bize ya? <laughs> Vermiyorsun. Daşibiğimiz burada arkadaşlar. Daşibiği de dediğim gibi yarım saat bir, yarım saatten de fazla provası var. Ee, o da yavaş yavaş iyileşti. Birkaç yara almıştı. Dolayısıyla Daşibik de eğer denk gelirse valla sahibinden izin alıp Daşibiği de sahaya indirmeyi düşünüyorum. Dön dön dön. Ya şöyle dön bana. Çok sevdiğim bir hayvan. Yavrusunu aldık çok şükür. Şu sol gözünde bir şey mi var ona bakayım dedim de. Allah Allah. Yok, görüyor. Sıkıntı yok. Gözünde bir parlaklık gördüm de kör mü oldu acaba diye düşündüm. Bu da bizim ballımız. Ballı e, güzellik yarışına gidecek ilk hayvanım. Ne oldu? Fırtına var, rüzgar da var dışarıda. Güzellik yarışına girecek bu bendeki ilk hayvan. Bakalım. Gel. Tamam, şşş, tamam, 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 tamam. Tamam, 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 tamam. Şşt. Evet, civcivlerimize bakalım biraz arkadaşlar.
Evet, bu taşibimizin yavruları. Bakın bayağı bir yumurta verdim. Taşibimizin yavrularında fakat ya iki ya üç horoz var. Yine bu konuda şanssızım. Daha önceki videolarımda da söyledim. Ne yazık ki bu son iki yıldır kurk yatırıyorum. dokuz civciv çıkıyor, iki horoz. on civciv çıkıyor, tek horoz. Her yer tavuk doldu. Yani ya keseceğim ya da bunlar işte büyüyünce bir iki damızlık ayırıp satabilirim, sahiplendiririm. Yani üç tane horoz görüyorum ben. Başka da yok. Kısmet. Hayırlısı olsun diyorum arkadaşlar. Ne yapalım? Gel buraya gel. Bir yumurta daha vereyim de şuraya gelsinler. Gel gel. Gel. Al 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 al. Gel gel gelin de yiyin ya. Hı. Bakın şu ikisi horoz. Bir de şu. Şu. Aradaki küçük bu. Onun dışında sanki hepsi tavuk gibi arkadaşlar. Bakın farklı görüşü olan varsa yazabilir. Şu siyahlarla ilgili bir görüşüm yok. Yani ikisi de tavuğa benziyor. Bakın tavuk gibi. Bu da tavuk gibi. Hayırlısı ya, ne kadar çıkarsa işte arkadaşlar. İki tane mi üç tane silme tavuk var içinde. Bakın biri şu silme, bir de şu silme tavuk. Bir tane daha olacaktı. İki silmem var. İki tane herhalde silme. Bu şekilde arkadaşlar. Kısmet ya işte. Ne çıkarsa biz belirleyemiyoruz sonuçta. İki horozsa iki horoz, üç horoz, üç horoz. Maksat damızlığımızı aldık mı, çoğalttık mı tamam, ona bakıyoruz.